Herkese merhaba ben Serkan. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir okuma maratonuna başlıyorum. Daha önceki videolarımın birisinde bahsetmiştim. Artık ben hedefime ulaştığım için rahat bir şekilde yeni bir meydan okumaya başlayabilirim. Bu yeni meydan okumada da yabancı dilde bir kitap okumayı deneyeceğim. Yani aslında yabancı dil eğitimi aldım ben. İngilizce eğitimi aldım. İngilizceden de paramı kazandım bolca. Ama nedense kitap okuma kısmında kendi dilimde okumayı tercih ediyorum ve daha iyi hissediyorum kendimi. Ama şu anda Romanya'da yaşadığımız için ve yeni çıkan kitaplara ha deyince ulaşamadığımız için böyle bir şeyi deneme şansım var şu anda. Ve ben çok sevdiğim bir yazarla başlayacağım. Eğer başarabilirsem de zaten John Fosun da Fosse ya da bilmiyorum 2023 Nobel ödüllü yazarın da kitabı var şu anda elimde. Onu da okuyacağım. Bakalım onun da bir maratonu çekerim belki. Ne olacak ne bitecek bilmiyorum. Kitabımız Yalın Tutku Aniörno'dan ve şu anda Türkçe'de olmayan ama çevrileceğini bir yerlerde okuduğum gençlik itirafları gibi şey çevirebileceğim burada aşağıda yazanı bir kitabı okuyacağım. Yani aslında iki kitap bir baskı. Çok güzel şömüzlü bir baskısı bu. Sert kapak ciltli pardon sert kapak değil. Bununla başlayacağım okumaya. Bakalım nasıl bir yol bizi bekliyor umarım eğlenirsiniz güzel de bir video olur sizin için aralarda yine benim konuşacağım kitapla ilgili şeyleri söyleyeceğim güncellemeler yapacağım güzel bir maraton olur umarım haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, bu Aniörno okumamızın, yabancı dildeki okumamızın ikinci günümdeyim şu anda. İlk gün e, 20 sayfa okuyabildim, bayağı zorlandım. Aslında yeni video falan da çektim aralarda, o nedenle biraz yavaş gitti ama Aniörno yine tatlı tatlı anlatıyor. Bu sefer biraz daha zor tabii ki anlamak. Şimdi Nefise'yi piyanoya getirdim, bir yarım saat 45 dakikam var. Burada okumaya başlıyorum ikinci güne. Evet, Aniorno okumamızın üçüncü gününden herkese merhaba. Romence olduğu için gerçekten beni zorlayan bir okuma olmaya devam ediyor. E, duygusuna çok fazla giremedim. Biraz konuyla da alakalı olabilir aslında. Aniorno'yu seviyorum. Yalın tutkuda yine biraz değişik bir şeyler oluyor. Yani benim çok tasvip etmediğim bir noktadan dalıyor hayatımıza Aniorno. Biraz bahsedelim daha sonra. İşten geldim. Bugün Galatasaray'ımızın Maçı var. Yine bir Galatasaray maçı olduğu güne denk gelen bir vlogumuz var. Bakalım yalın tutkuyu bitirdikten sonra bugün bitirebilirsem bir güncelleme ile geleceğim. Evet başardım zaten 5-6 sayfa falan kalmış bitirmeme. Evet, onu da bitirdim. Yalın tutku kısmı kitabım bitti. Gerçekten tam hikayenin içerisine giremedim. Bu kitap biraz hani onun tarzı gibi değil dediğim anda hani acaba dille mi ilgili diye düşünürken bir yerden beni müthiş bir şekilde çarptı yine kitap o çarptığı yeri anlatırım bence çünkü bir spoiler değil. Aslında burada bir yalın tutku var. Yani gerçekten kitabın adı birebir güzel bir çeviri. Bu yalın tutku da yani bir kadına ya da bir erkeğe duyulan bir tutkudan bahsediyor hani yani o kişiler eğer kişileri böyle bir alırsak içerisinden bütün işte toplumun ahlak kurallarını falan çiğneyerek bir tutkudan bahsediyor sadece ve bu yer yer sizi rahatsız ediyor bu tutku. Ama yani bu tutkudan bahsederken yazdığı şeyin bir yandan insani olduğunu anlattığı bir bağlayışı var hani onun bazı yerlerde. Ve yani nasıl bir anda bu yalın tutkudan bahsederken kitabın içerisinde Irak'ta 1991 yılındaki yaşanan savaşta İkinci Dünya Savaşı'nın bütün toplamından daha fazla bombanın Irak'a düştüğünü anlatabiliyor yazar. Bu bağlantılar nasıl oluyor gerçekten hayret verici. Bu yılın en güzel kazancı benim için gerçekten hani yorunu. Bununla ilgili zaten ayrı özel bir video da yapacağım. Romance Romence olarak ve şu anda Türkçe'de basılmış olan 6 tane kitabını bitirmiş bulunuyorum. 7. kitabına da birazdan başlayacağım. Gerçekten gerçekten yine en olmadık, en beklenmedik anda, en beklemediğim yerden beni çok etkiledi yalın tutku. Bakalım bir kızın hikayesi, kızın hikayesi olarak da bizde çevrilecek yanlış bilmiyorsam. O gelmeden bakalım Romence ben bu kitabı okumayı başarabilecek miyim? Arkadaşlar okuma vlogumuzun bilmem kaçıncı gününden herkese merhaba. Yalın tutku bitti. Bir kızın hikayesi maalesef güzel bir şekilde ilerlemiyor benim için. Aslında kitap çok güzel ama kendi dilimde olmadığı için çok zorlanarak işte sözlüklerle falan okuduğum için bayağı zorlanıyorum hikaye yine çok güzel yine an onnun bildiğimiz tarzı burada kendisini gösteriyor Bu sefer 2015 yılından 1958 yılındaki aniye bakıyor ona yabancılaşıyor sanki başka birisiymiş gibi anlatıyor ki zaten öyle oluyor genelde de O nedenle güzel. Ama keşke, keşke Türkçe olsaydı demiyor değilim. Bu beni biraz üzdü. Yani Romence de severek okumayı isterdim. Daha hızlı okumayı isterdim. Bu demek oluyor ki biraz daha yolumuz var. Yavaş yavaş devam edeceğiz. deli. Kar kız, kara kara. Kara kız, bu oyuncak değil. Kusura bakma, bunu oynayamazsın. Kızım kitap okuyorum ya. öyle bakıyorsun? Evet arkadaşlar bugün artık 7. gün ve 7. günde son 10 sayfayı da okuyup videoyu size göndermeyi düşünüyorum. Nefise'yi yine piyanoya getirdim. Buradan 7. günü belki de 8. gün bilmiyorum gerçekten bunu anlayabiliriz. bu 10 sayfayı okuyacağım. Bu 10 sayfayı okuduktan sonra evde bir toparlama eklemesiyle beraber videoyu size göndereceğim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, kızın hikayesi Confessione Adolescente kısmını da bitirmiş bulunuyorum. Daha doğrusu iki ayrı kitap aslında bunlar biliyorsunuz. Yalın Tutku ve bugün Instagram'da dolaşırken daha yeni. Can yayınlarının yeni kitaplarımızı gördünüz mü şeklinde yapmış olduğu duyuru da kızın hikayesi şeklinde Confessione Adolescente kitabının da Çevrildiğini gördüm ama ben artık hala hazırda okumuş bulunuyorum. Ve Türkçesinde tabii ki seve seve gönülden yürekten hemen bir an önce edinip okumak istiyorum. Çünkü gerçekten 1958 yılında yaşadığı bir ilk cinsel deneyimi anlattığı bir kitap olarak böyle kısaca söylenebilecek bir kitap değil. Gerçekten çok derinlikli 1958 yılındaki kendisinden yabancılaşarak ondan uzaklaşarak orada yaşadıklarını yazarak belki onları kurtaran belki o anıları öldüren bir insanla karşı karşıyayız. Çok etkileyici inanıyorum tarzında yazılmış bir kitap. Ama yabancı dilde okuma kısmına gelecek olursak maalesef ben kendi dilimde, severek okuduğum bir yazar olmasına rağmen e, Romence çok içine giremediğim bir kitap oldu. Şöyle ki, yalın tutkunun bende Türkçesi var. Yer yer e, Romance'sini okurken Türkçesini de elime alıp artık Google Translate'ten kurtulmaya çalıştım. Aynı zamanda e, bu ay itibariyle, geçen ay hatta aboneliğimi yaptım. Storytel'de artık kullanacağım. Storytel'de de A Girl's Story olarak, kızın hikayesi olarak İngilizce versiyonu mevcut. Kızın hikayesi kısmında da İngilizce çevirisini bolca kullandım. Ve bu da 205 sayfalık bir kitabı 8 günde bitirmeme sebep oldu. Ama günün sonunda yani yabancı dilde okumak yani romence okumak beni çok tatmin etmedi. Ee, ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Biz de her Türkiye'ye gidenle, biz kendimiz Türkiye'ye gittiğimizde e, bolca Türkçe kitaplar getirmeye devam edeceğiz. Zaten e, kitaplığımız da yavaş yavaş büyüyor, genişliyor. Biz okudukça eklemeye de devam edeceğiz. E, buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Umarım güzel bir video olacaktır. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.